Oğlum ben Türk'üm, bana her şey dokunur. Ben Hızlı ve Öfkeli 7'yi izlemeye gittim. Çıkışta Bağcılar minibüste 60'la geldim. Zoruma gitti lan benim. Moralim bozuk.
See me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Kaçmak olmaz abi. Tamam, nedir problem?
Başka yapacak Askerlik.
Hiç sıkıntı yok. Benim dayım milletvekili. Her türlü hallederiz.
Oğlum senin dayın Polatlı'da apartman yöneticisi değil mi lan? Anda bak.
Ne? Yarış filmi denince bak bu adamlar 10 numara işte.
Aksiyon herhalde.
Bak görüyor musun efektleri?
Ne yapıyorlar?
Yarışıyorlar.
Kaçla gidiyor ki abi?
400 ile gidiyor işte yaklaşık.
Nereye gidiyor ama?
Teyzesi gelmiş otogardan, onu almaya gidiyor. Oğlum yarışıyorlar diyorum sana.
Nörolojiye gittim, hiç ilgilenmediler.
Yaş kaç Halime teyze?
65.
Arkeoloji ilgilenir. 2 saattir arıyorum, ulaşamıyorum ki kıza.
Niye?
İşte topuğunu kırmış yolda. Çekmiyor telefonu, çekmiyor. Bozarsın onu.
Vurmayayım.
Onu ama vurma öyle.
Ama
Ama bozarsın, yapma ama. Yap! Kır onu! Anasını sik onun. Gel buraya Ömer, gel buraya. Al laptopu indir, tekmele, geril geril bir tane kapat ona. Ha. Vuruyor bir de. Piçe bak. Bir de vuruyor. İnternetimiz yavaş, bir yardım edebilir.
Ben şu anda sistem üzerinden bilgilerinizi net bir şekilde kontrol sağladığım zaman hızınız 8 megabit'te bulunuyor.
Ablacım, tamam da anlamıyorum.
Bir hat değerlerinizde veyahut da modem çıkış gücünüzde, saatler uzaklık mesafenizde herhangi bir problem
Hay çenenin yayına sokasırlar. Lan bir sus lan, bir sus, bir sus.
Yazık ya, niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti.
Kasap kurdele mi kesiyor lan? Allahu Ekber, Allahu Ekber! Allah!
Abi bu ne?
Klima Alican.
Niye?
İşte icat.
Ne yapıyor?
Serinletiyor.
Dokunayım mı?
Dokun.
Niye?
Hasta mısın lan sen?
Neden?
Siktir git lan! Selam amcanın oğlu ölmüş dün.
İyiler erken ölür.
Ha biz orospu çocuğuyuz, biz yaşıyoruz. Ya tamam anneciğim ben 7 numara Ayten bardağı duvara dayadı, bizi dinliyor bak.
Bin defa dedim sana o işi gider. Tamam karışma sen.
Ayten teyzeciğim ayıp değil mi ama kaç yaşına geldin sen ya?
Murat.
Bir öl de.
Bak.
Senin ömründen kısa imparatorluklar var be.
Murat.
Gitsin istediği, tamam ben ayrılıyorum.
Murat bir sakin ol. Oğlum bir sakin.
Gitsin istediği yerde takılsın.
Tamam bir.
Berkecan'mış, Emoji Kerem'miş.
Oğlum kız en azından düzgün okuyor.
Her yerde takılabilir, umurumda değil lan kimse artık. Ne okuyor?
Halkla ilişkiler.
Halkın bütün bölümleriyle ilişkisi var zaten kendisinin. Müstakil ev gibi tipi var.
Oo.
Bir giriş katı var, başka bir şey yok lan.
Oh be.
Ya babacım iki sohbet edelim diyorum.
Ha.
Tamam mı? İki hemen kızıyorsun, bir şey buluyorsun kızacak.
Abi bak sen hatalı çıkıyorsun oğlum, anladın mı? Hatalı hata yapıyorsun.
Hayır buluyorsun, bana bağırıyorsun.
Arkadaş gibi oturup konuşalım sen.
Teraviye gittin mi lan antilop?
Murat!
Ne iki arkadaş gibi dedi. Şu wifi şifresini versene kanka.
N, H, K, C, 13, N küçük ama.
Tamam. Evet. Aman başa.
S, 5, S şey olacak, K,
Evet. Tamam.
Oğlum bu ne lan?
Tamam abi, baştan yaz baştan.
Bak sokarım şimdi başına tası.
Aşkım kilolu olsam beni sever miydin?
Söyle aşkım. Severdim tabii aşkım, neden seveyim?
Kör olsam?
Tamam tamam yine severdim.
Ağzım olmasa?
Anatomine sokayım artık, öyle insan mı olur ya? Ağzım olmasın.
Ya aşkım?
Ne yemeği fitil niyetine mi alacaksın? Ne yapacaksın? Elimde kırmızı bir sprey vardı. Aşkı simgeleyen. Hemen onun evine koştum ve yola seni seviyorum yazdım. Balkonda belirdi birden. Eliyle işaret etti. Çamaşır ipinden düşen donu getirsene dedi. Dedim seni babana müjdeleyen ebene koyayım dedim. Vafle bir tane.
Nasıl?
Vafle. Meyveli lahmacun.
Ay.
Anneannem uzatmaları oynuyor.
Düzgün konuş, 93 yaşında kadın.
Tamam işte 90 artı 3 uzatmalar.
Matematikten de kaldı.
Tamam ben matematikten anlamıyorum.
Anne olunca anlarsın. Anlarsın. Soru soracağım aşkım sana.
Sor aşkım, tarih sor.
Tanışma tarihimiz ne?
Sen kendi son kullanma tarihini biliyor musun?
Allah seni kahretmesin gerizekalı.
Sorma o zaman bana öyle sorular, öyle gözlerini pörtletme bana.
Tipine bak be salak Allah'ın öküzü. Sus be gerizekalı seni.
Kendi suratına bak lan sen ilk önce. Kış lastiği gibi suratın var, buruş buruş olmuş.
Sen ne konuşuyorsun be Allah'ın salağı.
Siktir git lan. Bizim Fatih senin kızı götürmüş abi. Sağ olsun eşlik etmiş. Buluşmuşlar.
İyi.
El ele geziyorlarmış.
Eli mi üşümüş ne olmuş?
Kayalığa gitmişler.
Ha, sahil tarafı trafik yok.
Yengeyi bafilemiş. Çamlak çömlek patlamış. Bu anladın mı? Oğlum niye karşımda içiyorsun suyu? Git başka yerde iç.
Oruçlu musun lan?
Yok tövbeliyim ben, bir daha ağzıma almayacağım dedim ben.
Halime bir şey yaptı, çocuk hemen kalktı ayağa.
Çorba mı yaptı İyileş?
Yok.
Ha, tedavi uyguladı o zaman.
Hayır.
Büyü mü yaptı?
O da değil.
Ne yaptı, ovaladı mı kalksın diye? Nasıl?
Püh, terbiyesiz.
Nedir ne ya?
Halime'nin torunu Niyazi. Murat ona çok benziyor.
Şaşırması lazım. Şaşırdım.
Aa, gerçekten.
Neden şaşırdın anan? Şimdi sen pazarda maydanozu gördün. Aa dereotuna çok benziyor dedim mi hiç Allah aşkına?
Baba bana para versene ya.
Yok param Ümit. Anladın mı?
Niye ya?
Bak 6 senedir aynı ayakkabıyı giyiyor Ümit.
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de okumadı.
Tamam annen okusun sana Pamuk Prenses gelecek biraz.
Sen okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçekten mi?
Evet hadi. Çok gülüyorsun, geç yaşlanacaksın ha. Sağ ol kardeşim. Yalnız eğlenirken zaman hızlı geçer. Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım? Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında? Ne yapayım ya?
Sarımsak toprak altında kokmaz. Dışarı çıktıktan sonra kokmaya başlar.
Bok gibi yani.
Ne?
Bildiğin sıçmık yani. Hadi buraya tarhana ser hadi. Hadi.
Sihirli pati.
Bak bak demir var. Hadi buraya bak. Patlıcan kurut en sevdiğin hadi.
Sadık bana can göndersene.
Kafayı yedik hadi.
Sihirli pati level 5.
Dede ne yapıyorsun? Kalk kendine gel adam.
Sadık can gönder.
Ne yapıyorsun?
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar. Kelimeleri dökülüverdi. Yönetmen yardımcısı Rahmanov
Rahmanoğulları yapılan ayıptan
Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu. Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı. Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş fırçası? Bu soru ne ya? Bir havuzun %99'u doluysa. %99 ne ya? Doldur lan havuzu, %100'den hesaplayalım. Dudak payı bırakmış. İçeceğiz mi lan havuzu biz? Anasına avradına söveceğim be. Aç. Merhabalar Tedaş. Alo. Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne.
Ulan
Ah! Ah! Dur ah!
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam? Saçlar güzel. 5 dakikaya geleceğim diye kağıt asıyorlar mı suratına? <laughs> Dükkan kepenk gibi amına. Öksürelim Sefa Bey.
Kahvaltı ısmarlayacaktınız.
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal.
Sataşma sakın millete. Olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete.
Ziverde de akmasın paçadan. 5 vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya. Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure. Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Haber büyük baba.
Sevilay.
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay.
Teyzeciğim mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan. 9.45 Giresun abi. Angelina bir dakika canım. Teker üstü olmasın abi.
Nereye gidiyorsun lan sen?
Anne rüyadan çıkamadım ya. Ah, vurma. Ah! Vur be.
Gırtlağıma kadar borcum var kardeşim ya.
Boy kaç abi?
1.20.
Ödenir o. O ödenir. Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya? Sana bir çakarım canım baksana Ali.
Hop, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Fuck off man.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi. Karışma sen.
Ayakkabılarını çıkar.
Bak yine olmadı. Bak bak. Bak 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 bak.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk?
Katır götü.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk?
Katır götü. Abi cam silen madde var, ne koyalım? Cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi.
Hey Nesquik. Söylemesi zor biliyorum ama.
Senin babaanneni becerdim dostum. Evet evet, işte böyle becerdim.
Aa kimsenin veremem veremem gelemedim gizeme bir tane su çıkarttım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım oraya siktir git lan dedim. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim?
Çocuğumuz yaptı. Çocuk.
Selma tuvalete git. 2 gram çocuk 5 kilo sıçtı içine. Sırf sana benziyor diye. Yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak. Selma tişörtüm nerede?
Donum yok ya.
Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım. Mutfağa sıçtım tencere. Teyze buralarda falcı varmış.
Fal mı bakacak?
Yok götüme bakacak. Allah Allah. Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
E, tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
Hadi koş koş çocuk Ay bir de attı.
Tekme atılır mı oğlum anne? Tekme atılır mı anne? Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz. Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu. <laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı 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 bezi getir Murat, sarı bez.
Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk lan.
Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar.
Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum.
Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim.
Biz de.
Ayşe güneş açtı. Ha, dışarı mı? Baban siker ya la salak.
<laughs> Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba? Makineye atsana amına kodum sala. Alo. Aşkı aşkı aşkı.
Oğlum.
Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
Ne oynayacağım amına koyayım?
Anne!
Ay ağzına tükürdüğümün çocuğu.
Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler. Pardon. Pipet alabilir miyim? Pipet pipet. Pipet pet. Çipet pet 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 pet. Altılı. Biz iki dürüm alacaktık. Vazgeçtik. Okulda benim kıza yavşıyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar. Yemin ederim. Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım, yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bu millet harbiden.
Pelin Hanım, kansersiniz.
Hayır. Pelin Hanım iyi misiniz? Kalk şimdi topla burayı.
Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler.
Ananı anlat. Şey aşkım şey anını yani anını anlat ya.